Çevrenizdeki dünyanın ne kadar sağlam olduğunu hiç merak ettiniz mi? Belki de şu an sıcak bir battaniyenin altındasınız. Yatağınız size sert, duvarlarınız güvenli geliyor olabilir. Ama ya size tüm bunların bir yanılsama olduğunu söyleseydim? Ya içinde bulunduğumuz gerçekliğin, yani uzayın kendisinin hareket halindeki bir trende masanın üzerindeki çay bardağındaki su gibi titrediğini söyleseydim? Bilim insanları geçtiğimiz günlerde Einstein'ın sadece tahmin ettiği bir şeyi doğruladı. Evrenin sürekli arka plandaki bir uğultusunu kaydettiler. Bu sadece bir ses değil. Bu, varoluşun dokusunun ta kendisinin titreşimi. Bugün bu uğultunun kökenine doğru inanılmaz derecede sakin ve yavaş bir yolculuğa çıkacağız. Uzayın neden nefes aldığını ve uzaktaki kara deliklerin kendi kütle çekimsel danslarıyla galaksimizi nasıl ninnilediğini öğreneceğiz. O yüzden arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın. Gelin aslında hiç de sessiz olmayan o sessizliği dinleyelim. Ne hakkında konuştuğumuzu anlamak için biraz zamanı geriye sarmamız gerekiyor. Okuldaki fizik derslerini hatırlayın. Bize uzayın bir sahne olduğu söylenmişti. Yıldızların ve gezegenlerin asılı olduğu boş, siyah bir kutu. Isaac Newton da aynen böyle düşünüyordu. Ona göre uzay mutlaktı ve hareketsizdi. Ancak sonra Albert Einstein geldi ve her şeyi tepetaklak etti. Evreni boş bir kutu olarak değil, bir kumaş olarak hayal etmeyi önerdi. Gergin bir çarşaf düşünün. Ortasına ağır bir bowling topu koyarsanız çarşaf eğilir. Yanına küçük bir bilye atarsanız o bilye bir mıknatıs yüzünden değil, kumaşın eğriliği yüzünden büyük topa doğru yuvarlanır. İşte kütle çekimi, yer çekimi tam olarak budur. Einstein, büyük kütleli nesnelerin uzay ve zamanı büktüğünü fark etti. Ama en ilginç kısım daha sonra başladı. Bilim insanları şunu düşündü. Eğer bu kumaş bükülebiliyorsa titreşebilir mi? İçine bir taş atıldığında suyun üzerindeki halkalar gibi bu kumaş üzerinde dalgalanmalar oluşabilir mi? Cevap olumluydu. Ve şimdi 100 yıl sonra nihayet bu dalgalanmaları duymayı öğrendik. Çok basit bir imgeyle başlayalım. Sabahın erken saatlerinde huzur içindeki bir göl canlandırın gözünüzde. Su tıpkı bir ayna gibi pürüzsüz. Bu bizim dinginlik halindeki uzayımız. Şimdi ise hayal edin, çok uzaklarda gölün diğer yakasında birisi suya bir taş attı. Taşı fırlatıldığını görmediniz. Sıçrayan suyu da duymadınız. Fakat bir süre sonra küçük, neredeyse fark edilemeyen dalgalar size ulaşıyor.
Hemen ayağınızın dibindeki nilüfer yaprağını usulca sallıyorlar. Evrende suyun rolünü üstlenen şey ise uzay zamanın kendisidir. Taşların rolünü oynayanlar ise hayal edebileceğiniz en ağır nesneler. Kara delikler ve nötron yıldızları. Bunlar hareket ettiklerinde sadece boşlukta süzülmüyorlar. Aksine onu alt üst ediyorlar. Işık hızıyla her yöne dağılan dalgalar yaratıyorlar. Ve bu dalgalar her şeyin içinden geçiyor. Yıldızların, gezegenlerin, evinizin ve hatta şu anda tam da sizin içinizden. Uyumadan önce bunu fark etmek inanılmaz. Siz evrenden ayrı değilsiniz. Aksine onun dalgalarında sallanıyorsunuz. Peki bilim insanları bunu nasıl fark edebildi? Sonuçta biz ne gerildiğimizi ne de sıkıştığımızı hissediyoruz. Çünkü bu dalgalanmalar inanılmaz derecede küçük. Şöyle hayal edin. En yakın yıldız olan Proxima Centauri'ye olan mesafeyi ölçmek istiyoruz. Bu 4 ışık yılı demek. İşte bu devasa mesafeyi bir kütle çekimsel dalga bir insan saçı telinin kalınlığından daha az değiştirecektir. Bu ölçülmesi imkansız görünüyor. Ancak 2015 yılında bir mucize gerçekleşti. LIGO gözlemevi ilk kez böyle bir sinyal yakaladı. Bu bir patlamaydı. Kısa ve ani, sanki biri davula bir kez vurmuş gibi bam ve sessizlik. İki kara deliğin çarpışmasıydı bu. Evren standartlarına göre çok gürültülü bir olaydı. Bilim insanları büyük sevinç yaşadı. Kozmosu ilk kez duymuştuk. Ama bu gecenin içindeki tekil bir çığlıktan ibaretti. Astrofizikçiler orada sadece tekil bir çığlık değil, sürekli bir zemin sesi olması gerektiğini biliyordu. Hiç bitmeyen bir fısıltı. Gelin o ilk yakalanan sinyal ile şimdiki bulgular arasındaki farkı bir zihnimizde canlandıralım. Tamamen sessiz bir odada durduğunuzu ve aniden bir vazonun yere düşüp kırıldığını hayal edin. Şangırtı. İşte 2015'te yakalanan tam da buydu. Keskin, yüksek sesli, tekil bir olay. Yıldız kütleli kara deliklerin çarpışması. Fakat evren çok büyük. İçinde milyarlarca galaksi var. Ve neredeyse her galaksinin merkezinde süper kütleli bir kara delik bekliyor. Bunlar Güneş'ten milyonlarca ve hatta milyarlarca kat daha ağır. Galaksiler birleştiğinde bu devasa canavarlar da birbirlerinin etrafında daireler çizmeye başlar. Hemen çarpışmazlar. Milyonlarca yıl süren yavaş, görkemli bir valse başlarlar. Ve bu dönüş devam ederken sürekli olarak her saniye kütle çekim dalgaları yayarlar. Evrende bu tür milyonlarca çift bulunduğu için bunların yaydığı dalgalar da doğal olarak üst üste biner. Sonuç olarak ortaya keskin bir çarpma sesi değil, sürekli alçak frekanslı bir uğultu çıkar. Tıpkı bir restoranda herkesin aynı anda konuştuğu tek bir arka plan gürültüsüne karışan kalabalığın uğultusu gibi.
Bu arka plan gürültüsüne stokastik kütle çekimsel dalga arka planı adını veriyorlar. İsim karmaşık gelebilir. Ama olayın özü aslında çok basit. Bu, tüm evrenin aynı anda çıkan sesidir. Fakat bunu duyabilmek için dünya üzerindeki sıradan dedektörler işe yaramaz. Çünkü onlar fazlasıyla küçük. Bu tür devasa kara deliklerden gelen dalgaların boyu ışık yıllarıyla ölçülebiliyor. Böyle bir dalgayı yakalamak için bir galaksi büyüklüğünde dedektöre ihtiyacımız var. Kulağa tam bir bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Samanyolu büyüklüğünde bir alet inşa etmek. Ama gökbilimciler, onlar biraz kurnaz. Anladılar ki aslında hiçbir şey inşa etmelerine gerek yok. Çünkü evren bu dedektörü zaten bizim için inşa etmişti. Bizim tek yapmamız gereken onu doğru kullanmayı öğrenmek. İşte bu dedektörün ta kendisi pulsarlar. Bunlar siz battaniyenizi şöyle bir çekerken ayrı bir başlıkta konuşmaya değer inanılmaz yıldızlar. Pulsarlar ömrünü tamamlamış yıldızlardan geriye kalanlardır. Devasa bir yıldız patladığında onun çekirdeği inanılmaz bir yoğunluğa kadar sıkışır. Şöyle hayal edin. Güneşimizi alıp onu küçük bir şehir boyutuna, diyelim ki İstanbul veya New York büyüklüğüne sıkıştırdığınızı düşünün. Oradaki madde o kadar yoğundur ki bir çay kaşığı pulsar maddesi milyarlarca ton ağırlığa ulaşır. Ancak onların asıl önemli özelliği ağırlıkları değil. Asıl mesele şu, dönen nesneler olmaları ve bunu da baş döndürücü bir hızla yapmaları. Bazıları saniyede yüzlerce kez döner. Pulsarların radyo ışıması demetleri yayan güçlü manyetik alanları vardır. Ve yıldız döndükçe bu demet tıpkı bir deniz fenerinin ışığı gibi dünyanın üzerinden bir anlığına geçer. Biz bir atım görürüz. Bir atım, tekrar bir atım. Bu atımlar inanılmaz bir hassasiyetle gerçekleşir. Pulsarlar evrendeki en hassas saatlerdir. Hatta dünyadaki en iyi atom saatlerimizden bile daha dakiklerdir. İşte sihir tam da burada başlıyor. Bilim insanları Samanyolu galaksisine dağılmış düzinelerce böyle atarcayı pulsar seçtiler ve galaksimizi devasa bir antene dönüştürdüler. Fikir şuydu: eğer bizimle pulsar arasındaki uzay sabit ve sakinse bu kozmik deniz fenerinden gelen sinyallerin programa tam uyarak gelmesi gerekir. Tik tak, tik tak, kusursuz bir ritim. Ama eğer galaksinin içinden bir kütle çekim dalgası geçerse uzayı büküyor. Onu kimi zaman geriyor, kimi zaman sıkıştırıyor. Bu da dünya ile pulsar arasındaki mesafenin değiştiği anlamına geliyor. Çok az ama değişiyor. Eğer uzay gerilmişse sinyalin bize ulaşması daha uzun sürüyor. Yani birazcık gecikiyor. Eğer sıkışmışsa sinyal biraz daha erken geliyor. NANOGrav projesindeki bilim insanları bu yıldızları tam 15 yıldan fazla bir süredir takip ediyorlardı. Bu sabrı hayal edin.
Aralıksız 15 yıl boyunca yanıp sönen noktalara bakmak. Çok titiz bir çalışma gerekiyordu. Önce bütün parazitleri temizlemeleri lazımdı. Dünya atmosferinin etkisi, gezegenlerin hareketi, uzaydaki toz, bunların hepsi ölçümleri bozabilirdi. Ama verileri arındırdıklarında hayranlık uyandıran bir şeyle karşılaştılar. Gökyüzünün farklı uçlarında bulunan pulsarlardan gelen sinyaller eş zamanlı olarak uyumsuzluk göstermeye başlıyordu. Bu tek bir saatin rastgele bir hatası değildi. Aksine bu saatlerin asılı olduğu dokunun bizzat kendisinin sallandığı izlenimini veriyordu. Şöyle hayal edin. Arkadaşlarınızla havuzda şişme bir yatağın üzerinde uzanıyorsunuz. Gözlerinizi kapattınız. Ancak bir dalganın önce bir arkadaşınızı, sonra sizi, sonra da üçüncüyü yükselttiğini hissediyorsunuz. Onu görmeseniz bile bir dalganın geçtiğini anlıyorsunuz. Gökbilimciler de tam olarak aynı şekilde devasa uzay zaman dalgalarının Samanyolu'ndan geçtiğini fark ettiler. Bu salınımların frekansı inanılmaz derecede düşüktür. Tek bir dalganın bizden geçmesi yıllar, hatta 10 yıllar sürebilir. Gözlem yapmanın bu kadar uzun sürmesinin nedeni de budur. Bu, kemanın hızlı bir cırlaması değil. Bu, adeta sonsuzluğun eşiğinde yankılanan derin bir bastır. Bilim insanları buna kürelerin müziği diyor. Ama bence bu daha çok okyanusun uğultusuna benziyor. Ve bu uğultu bize evrenin hareketle dolu olduğunu söylüyor. O, donmuş, statik bir yapı değildir. Kozmosun en boş köşeleri bile bu dansa iştirak ediyor. Tam şu anda siz bu sesi dinlerken bile odanızın içinden dünya var olmadan milyarlarca yıl önce doğmuş bir kütle çekimsel dalganın tepesi geçiyor. Peki bu güçlü arka planı yaratan ne? Temel teoriye göre bunlar süper kütleli kara delik çiftleri. İki galaksi çarpıştığında çekirdekleri zamanla birbirine kenetleniyor. Şunu hayal edin. El ele tutuşup dönen iki ağır sıklet sporcu. Kütleleri o kadar devasa ki etraflarındaki uzayı sanki bir mikser kremayı çırpıyormuş gibi kelimenin tam anlamıyla alt üst ediyorlar. Ve evrende böyle çiftler sayılamayacak kadar çok. Her biri kendi sinyalini yolluyor. Bütün bu sinyaller ise tek bir koro halinde birleşiyor. Biz tek bir çifti değil, hepsini aynı anda dinliyoruz. Bu durum kendinizi deniz kenarında hayal etmeye benziyor. Kıyıya vuran dalgaların gürültüsünü duyuyorsunuz. Her bir su damlasının düşme sesini ayrı ayrı seçemezsiniz. Ama okyanusun o güçlü nefesini hissedersiniz. İşte kütle çekim arka planı, evrenin ta kendisinin nefesidir.
Bu buluş gerçeklik algımızı tamamen değiştiriyor. Daha önce uzayı bizden çok uzak bir şey olarak düşünürdük. Sanki yıldızlar orada, biz buradayız gibi. Ama kütle çekim dalgaları her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu kanıtladı. Uzay tek ve bütünleşik bir ortam. Uzak bir galakside olanlar bize fiziksel olarak dokunuyor. Evet, bu etki elbette ki yok denecek kadar az. Masanızdaki kahveyi devirmeyecek. Ancak temel bir seviyede vücudunuzun geometrisini değiştiriyor. Bir anda bir nanometrenin milyarda biri kadar uzuyor ve inceliyorsunuz. Hemen sonraki anda ise kısalıyor ve genişliyorsunuz. Hepimiz evrenle aynı ritimde sürekli titreşim halindeyiz. Bu gerçekten içimizi ısıtan bir düşünce. Yalıtılmış değiliz. Biz o büyük sürecin ta kendisiyiz. Bu uğultunun kökeni hakkında daha da egzotik başka teoriler de mevcut. Bazı fizikçiler bu sesin bir kısmının büyük patlamanın yankısı olabileceğine inanıyor. Evrenin doğduğu o ilk anı, inanılmaz enerji ve kaosun yaşandığı o saniyeyi hayal edin. Bu an, gerçekliğin dokusu üzerinde hala evreni dolaşan bir iz bırakmış olabilir. Eğer bu doğruysa bu uğultuyu dinlerken kelimenin tam anlamıyla dünyanın yaratılış anını duyuyoruz demektir. Bu durum bir nevi arkeoloji gibi. Yalnızca dinozor kemiklerini değil, 13,8 milyar yıllık titreşimleri gün yüzüne çıkarıyoruz. Büyük patlamanın yankısını kara deliklerin gürültüsünden henüz tam olarak ayıramasak da böyle bir ihtimalin varlığı bile başlı başına büyüleyici. Huzur duygusuna geri dönelim. Her şeyin ne kadar yumuşak ve akıcı ilerlediğini bir düşünün. Kütle çekimsel dalgalar bir tsunami'nin yıkıcı gücü gibi değil. Aksine bu sadece nazik bir salınım. Bilim insanları bu durumu hafif bir dalgalanmaya benzetiyor. Eğer evren tamamen sessiz ve hareketsiz olsaydı, bu durum terk edilmiş bir evdeki o ölü sessizlik gibi biraz ürkütücü olurdu. Fakat bu arka plan gürültüsünün varlığı aslında yaşamı müjdeliyor. Süreçlerin devam ettiğini, galaksilerin evriminin kesintisiz sürdüğünü gösteriyor. Yıldızlar doğuyor ve ölüyor. Kara delikler birleşiyor, madde sürekli hareket halinde. Bu kozmik uğultu tüm varoluşu kaplayan aktivitenin ve enerjinin en büyük kanıtıdır. Bu etkiyi tespit edebilmek için gezegenin dört bir yanındaki bilim insanlarının güçlerini birleştirmesi gerekti. Bu oldukça ilgi çekici bir durum. ABD, Avrupa, Hindistan, Çin ve Avustralya'daki radyo teleskopları tamamen eş zamanlı çalıştı. Bu da bir nevi küresel ağ, insanlığın oluşturduğu devasa bir dedektördü. Farklı kültürlerden, farklı dilleri konuşan insanlar gökyüzünü beraber dinledi ve hepsi aynı şeyi duydu. Gerçeklik statik değil, o dalgalanıyor. Bu bağlamda dalgalanma, fluktuasyon.
Kelimesi çok yerinde bir tercih. Bu hafif, rastgele bir sapma anlamına geliyor. Dünya sanki hafifçe nefes alıyor, nefes alma ve verme, genleşme ve daralma. Bu ritim bizim nefes alışımızdan çok daha yavaş ama aynı ölçüde doğal ve kendiliğinden. Uzay zamanının mikro düzeydeki yapısını bir hayal edin. Bunu bir mikroskopla büyütmeye başladığımızı varsayalım. Önce atomları göreceğiz, sonra çekirdekleri, ardından da temel parçacıkları. Ama daha da derine inersek, evrendeki mümkün olan en küçük boyut olan Planck uzunluğunun hüküm sürdüğü o alana fizikçiler bu noktada uzayın kaynayıp durduğunu varsayıyor. Buraya kuantum köpüğü diyorlar. Orada uzay ve zaman sürekli olarak yırtılıyor ve tekrar birleşiyor. Mikroskobik tüneller oluşup yok oluyor. Burası gerçekliğin kaynayan bir çorbası ve bu düşük frekanslı uğultu olan kütle çekim dalgaları işte bu karmaşık köpüren yapının makroskobik bir tezahürüdür. Çoğu insan kara deliklerden çekinir. Onları etraflarındaki her şeyi yutan devasa canavarlar olarak görürler. Ancak bizim bu anlatımızda kara delikler birer yaratıcı rolü üstleniyor. Onlar yok edici değil, birer dalga jeneratörü. Onlar olmasaydı evren çok daha sessiz ve sıkıcı olurdu. Çekim güçleri o kadar şiddetli ki uzayın durağanlaşmasına izin vermezler. Adeta kozmosu karıştırıp dururlar. Kara deliklerin bu büyük kozmik senfoninin dinamiğini koruyan ana motorlar olduğunu söyleyebiliriz. Ve bizler burada, dünyada bu devasa konserin ön sıradaki dinleyicileriyiz. Şu an karanlıkta uzanırken bu dalgaları gözünüzün önüne getirmeye çalışın. Onları bir grafikteki korkutucu çizgiler olarak değil, yumuşak renkler olarak hayal edin. Çevrenizdeki uzayın görünmez bir kuzey ışığı gibi dalgalandığını ve parladığını düşünün. Mor ve lacivertin yavaş, akıcı geçişleri. Bunlar duvarların, tavanın içinden geçiyor. Aşağıya, yeryüzünün çekirdeğine doğru iniyorlar ve gezegenin diğer tarafından uzaya doğru akıp gidiyorlar. Hiçbir şey onları durduramaz, hiçbir şey onları yavaşlatamaz. Onlar özgürdürler ve bu özgürlükte derinden gelen huzur verici bir şeyler var. Günün dertleri galaksilerin nefesiyle kıyaslandığında o kadar küçük kalıyor ki. Bilim insanları astronomide yeni bir çağın eşiğinde olduğumuzu söylüyor. Daha önce evreni sadece görüyorduk, gözlerimizle ya da teleskoplarla. Şimdi ise onu duymaya başladık. Bu, hayatınız boyunca sessiz bir film izlemişken sinemada birden sesin açılması gibi bir şey. Böylece dünya resmi hacimli ve eksiksiz hale geliyor. Karanlıkta gizli kalmış sırları öğreneceğiz. Zamanın en başında galaksilerin nasıl oluştuğunu anlayabileceğiz. Kanıtlanamaz gibi görünen teorileri test etme imkanımız olacak. Gelecek çok heyecan verici şeyler vaat ediyor.
Ancak şu an, tam bu anda önemli olan tek şey bu deneyimin bir parçası olma hissiyatı. Bu keşfin aynı zamanda felsefi bir boyutu da var. Bize istikrarın ne kadar göreceli bir kavram olduğunu hatırlatıyor. Boşluk bile tamamen boş değil. Hareketsizlik dahi hareketle dolu. Ancak bu durum bizde bir endişe yaratmamalı. Tam tersine. Bu, dünyanın ne kadar esnek olduğu anlamına geliyor. Donmuş bir kaya kütlesi değil, o yaşayan, canlı bir akış. Biz de bu akışın içinde yüzüyoruz. Bilincimiz, düşlerimiz. Bunlar da gerçekliğin bir parçası. Eğer gerçeklik bu şekilde dalgalanıyorsa, belki de rüyalarımız o kozmik ritimlere ayak uydurmanın, onlarla uyumlanmanın bir yoludur. Kim bilir? Bilim henüz bu sorunun cevabını veremiyor. Ancak yatmadan hemen önce kendimize biraz hayal kurma izni verebiliriz. Çok yakında bu video bitecek ve geriye sadece size ait olan ritim kalacak. Nefesinizin ritmi. Nefes alın ve nefes verin. Kalbinizin ritmi. Onları evrenin hayali ritmiyle uyumlamayı deneyin. Yavaşça, sakince. Hayal edin ki verdiğiniz her nefes, dünyaya yayılan ve beraberinde huzur getiren küçük bir yerçekimi dalgası. Güvendesiniz, evdesiniz ve eviniz sadece tuğla ve betondan yapılmış bir bina değil. Sizin eviniz devasa, nefes alan, şarkı söyleyen bir evren ve sizi kütle çekim avuçlarında şefkatle tutuyor. Son düşüncelerinizi serbest bırakın. Rüzgar dindiğinde suyun üzerindeki dalgalanmalar gibi çözülüp gitsinler. Geriye sadece dümdüz bir sükunet kalır. Sadece o temel, o zemin kalır. Sessizliğin yumuşak, sizi nazikçe saran uğultusu. Siz sonsuz büyüklükte ve güzellikte bir şeyin parçasısınız ve o şey şu anda uykunuzu koruyor. Kendinizi bu yumuşak gerçeklik dokusuna bırakın. O sizi tutuyor. O sizi kucaklıyor. İyi geceler. Yatak odamızdan başlayıp gözlemlenebilir evrenin sınırlarına kadar uzanan bu yolculuğu tamamladık ve geri geldik. Gerçekliğin katı bir sahne değil, titreşimlerle dolu, süper kütleli kara deliklerin fısıldadığı gizemli şarkılarla dolu canlı bir okyanus olduğunu öğrendik. Yerçekimsel arka planın keşfi insanlık tarihinde bir dönüm noktasıdır. Kozmosun fısıltılarını duymaya başladığımız an. Artık gözlerinizi her kapattığınızda şunu hatırlayabilirsiniz. Etrafınızdaki sessizlik ihtişamla doludur. Bu zamanı benimle geçirdiğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu konuşma rahatlamanıza ve kendinizi evrenle bağlantılı hissetmenize yardımcı olmuştur. Eğer bu yolculuktan keyif aldıysanız kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve hala uyanıksanız yorumlarda şunu yazın. Evrenin bir okyanusa benzediğini bilmek sizi daha mı güvende hissettiriyor? Tatlı rüyalar.